Merhabalar sevgili G T A San Andreas severler. Yine video içinde video gibi olacak. Inception gibi video oynayacak ve ben konuşacağım. Şimdi bu taş ocağı görevlerini, e, yaptığım videoyu atıyorum. Bir trik vereceğim size. En zor görevi bu taş ocağının bu vinci kullanıp da, e, hem cesedi hem polis cesedini hem de polis, e, motorunu dampere atma görevi. Burada bir tane kısa yol var. Yani trik var. Trik de şu. Bakın şimdi bu kullanırken hani şu cihaz var ya, sarı ucunda ip olan. Onun gölgesini takip edeceksiniz. Tabi bu bilgisayar için bu trikler. Mobil ve konsolda nasıl oluyor bilmiyorum. Geçiyor mu bilmiyorum. Onu yorumlara yazarsınız. Bakın gölgesini görüyorsunuz değil mi? Gölgeyi takip edeceksiniz. Tam gölge cesedin ya da motorun üstüne geldiğinde indirdiğiniz zaman zaten otomatikman alıyor. İndirirken de dampere bırakırken de öyle. Bakın cuk diye aldı hemen. Dampere bırakırken de gör, bakın gördünüz mü? Hala gölge var. O gölge gitmiyor. Takip edeceğiniz şey gölge. Bu biraz zor. Yani taş ocağı görevleri genelde çok zor değil. En zorlandığınız görev bu. Yani ben de biraz zorlandım bunu ilk yaparken. Sonradan gölgeyi keşfettim. Gölgeden gittiğini fark ettim. Bakın gölge hala var. Şimdi bırakıyorum. Hop, biraz yanlış bıraktım oraya. Şimdi tekrar arı-, alıyorum. Gölgeyi iyi takip etmek lazım. Şimdi bırakırken de tam şuraya yanaştırıp bırakacağım. Şuradan, eee, sağ, sol taraftan bırakmak, buradan yani şu anki açıdan bırakmak daha kolay bu arada bırakırken. Bakın hemen bıraktım, gördünüz mü? Öbür türlü arka taraftan gelmek daha zor. Bu taraftan bırakmak daha kolay, onu söyleyeyim. Şimdi bakın burada motosikleti alırken de gördüğünüz gibi gölgeyi takip ediyorum. Sarkaçın gölgesini takip ediyorum. Şu zımbırtının o neyse. Vinç operatörleri biliyordur ne olduğunu da ben adını bilmiyorum o mıknatıs. Da, e, onun teknik bir adı var mı bilmiyorum. Vinç'e yakın taraftan bırakacağım yine. Sol taraftan. Gördüğünüz gibi yine vinç'e yakın taraftan bıraktım. Bu şekilde bu görevi, bu taş ocağı görevinin bu, e, nispeten zor olan görevini çok kolay şekilde yapabilirsiniz. Bunu anlatmak için bu videoyu çekmiştim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.